Tamam hadi yesene nuggetlarını, merak ediyorum.
Ama ben içecek bir şey istiyorum.
Ha, ayranın nerede senin? Hı? Ben niye 2 saattir onun ayranını içiyorum o zaman? <laughs> Pardon, yanlışlıkla senin ayranını almışım o yüzden. Ben 2 saattir senin ayranını içiyormuşum. Ben de diyorum bu niye ılık?
Ben yok kanka.
Elif.
Ne?
Hadi sana afiyet olsun. Görüşürüz. Bay bay.
Ya kapatma. Niye bu kadar video çekiyor?
<laughs> Ama bu kısa video. Kısa video olmak zorunda.
Ama niye? Niye? Niye bu kadarcık video çekiyorsun bu kadarcık?
O kadarcık ama. Sen kameraya bak, el salla.
Sonra birazcık tamam.
Tamam, ben sonra yine çekerim, tamam mı? Hadi kameraya bak, el salla bakayım.